Olmasına delalettir ki Hazreti Hamza Efendimiz'dir.
ज़मीन के बराबर कर देने का हुक्म फरमाया। चुनाचे सहीह मुस्लिम, अबू दाऊद और तिरमिज़ी में हज़रत अबुल हय्याज असदी बयान करते हैं कि मुझे हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मैं तुम्हें उस मुहिम पर ना भेजूं जिस पर के मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा था कि तुम कोई मुजस्सम भी देखो तो उसे तोड़ दो
Sağlam zırha bürünmem ise Medine'de kalıp savunma savaşı yapmaktır. Allah Resulü orada açıkça görüşünü serdetmişti. Medine'de kalalım, savunma savaşı yapalım, sokak aralarına barikatlar kuralım, onların Medine içerisine girmesine izin vermeyelim diyerek açıkça görüşünü ortaya koymuştu. Ama öyle yiğitler vardı ki Bedir'de kazanılan zaferin aynısını Uhud'da da kazanmak istiyorlardı.
और जो ऊंची कब्र देखो उसे ज़मीन के बराबर कर दो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजावर बनकर कब्रों पर बैठने और कब्रों की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने से भी मना फरमाया है।
Allah Resulüne gelerek dediler: Ya Resulallah, biz bugünü bekliyorduk. Bugün için yanıp tutuşuyorduk. Bizi şehadetten alıkoyma ya Resulallah.
चुनाचे सही मुस्लिम, Abu दाऊद और तिरमिज़ी में हज़रत अबू मरसद गनवी रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्रों पर मजावर बनकर मत बैठो और ना ही कब्रों की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो।
Onlarla göğüs göğüse çarpışmaktan alıkoyma ya Resulallah. Peygamber Efendimiz bu görüşleri duyunca özellikle Hazreti Hamza Efendimizin sana Kur'an'ı indiren Allah hakkı için onlarla karşılaşmaktan alıkoyma ya Resulallah diye söylemesi Peygamber Efendimiz'i görüşünü değiştirmeye yol açtı.
मोहतरम भाई, याद रहे कि आपका बदतरीन दुश्मन शैतान मरदूद है। वो मुसलमानों को सरीह शिर्क करने का हुक्म तो नहीं देता, अलबत्ता वो शिर्क को उनकी नज़रों के सामने खूब मुज़य्यन करके और बना संवार कर पेश कर देता है।
Evine girerek hazırlıklarını yaptı. Bu arada Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ali gibi, Enes bin Nadır gibi ashabın ileri gelenleri oradakilere çıkıştı.
चुनाचे वो शुहदा और औलिया की ताज़ीम का दरवाज़ा खोलता है और लोगों के सामने इस चीज़ को ऐसे अंदाज से और उस वक्त तक बनाए सजाए रखता है हत्ता कि वो उन्हें पुकारना शुरू कर देते हैं, उनसे मुश्किल कुशाई का सवाल करने लगते हैं और दुआ पुकार पर दस्तगीरी की इल्तिजा करना शुरू कर देते हैं।
Dediler ki siz Allah Resulü'nün istemediği bir şeyi istiyorsunuz. Allah Resulü Medine'de kalmamızı istiyordu. Savunma savaşı yapmamızı istiyordu. Siz Allah Resulü'nü istemediği bir işe zorladınız diye cevap verdiler. Peygamber Efendimiz dışarıya çıktığında ya Resulallah, sen Medine'de kalmak istiyorsan Medine'de kalalım. Biz seni üzmek istemiyoruz diye cevap verilince Peygamber Efendimiz onlara şu tarihi sözünü söyledi.
यूं वो उस खतरनाक गुनाह अज़ीम में मुब्तला हो जाते हैं जिसे अल्लाह हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा।
Dedi ki hiçbir peygamber yoktur ki savaş kararı aldıktan sonra savaşmadan geri dönmez.
चुनाचे सूरत निसा आयत 48 में इरशाद इलाही है, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही, बिलाशुबा अल्लाह ताला शिर्क को हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा।
Ben size görüşümü bildirdim ama siz tutmadınız. Artık savaşacağız diyerek bir ikindi vakti 1000 kişilik İslam ordusu Mescid-i Nebeviye'den yola çıkarak arka tarafınızdaki hurmalıkların biraz arkasındaki bir mescit vardır.
क्या किसी मुसलमान के ये लायक है कि वो किसी फौत शुदा शख्स से हाजत रवाई और दाद रसी की इल्तिजाएं करे या उसी से मदद मांगे?
Mescid-ül İstiraha diye. Allah Resulü orada orduyu konuşlandırdı.
वो फौत शुदा शख्स कुछ भी इख्तियार रखता तो कम अज़ कम खुद ही मौत के आखिरी पंजे से बच जाता।
Orada akşam namazı, yatsı namazı ve sabah namazı kılındı. Sabah namazı kılındıktan sonra Peygamber Efendimiz daha küçük yaşlarda olan, daha savaşacak derecede gelmemiş olan genç sahabileri, ileride İslam'a büyük faydaları dokunacak sahabileri ordudan çıkararak onları Medine'ye geri gönderdi.
क्या ये वली या शहीद या कोई भी नेक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा अज़मत और शान वाला है कि जिनसे Afzal वाला ना रोए ज़मीन पर आया ना ज़ेर आसमान कहीं पाया गया।
Ama bu esnada bir olay gerçekleşti.
उन्हें भी अल्लाह ताला ने सूरत आराफ आयत 188 में हुक्म फरमाया है कि वो खुद भी इसे माने और अपनी उम्मत को भी पहुंचा दें।
300 münafık, Abdullah İbni Übey İbni Selül komutasındaki 300 münafık orduyu terk ettiler. Bizi göz göre göre ateşe atıyor diyerek Peygamber Efendimiz'e şöyle dediler.
चुनाचे इरशाद इलाही, कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अन वला ज़र्रन इल्ला मा शाअ अल्लाह वलौ
Büyüklerin sözünü dinlemiyor, çoluk çocuğun sözünü dinleyerek diyerek Medine'ye dönme kararı verdiler. Peygamber Efendimizin sahabilerinden birçoğu peşlerinden gittiler. Allah Resulü onları geri çevirtti. Allah onlardan gelecek yardımı bize esirgemesin diyerek Peygamber Efendimiz onların geri dönüşüne sevindi. Ve geriye kalmıştı 700 kişilik İslam birliği. Peygamber Efendimiz oradan çıkarak ordusunu işte buraya, bu meydana konuşlandırdı. Sırtını Uhud Dağı'na verecek şekilde. Çünkü arkadan gelebilecek bir tehlikeyi bertaraf etmek için sırtını Uhud Dağı'na yasladılar. İşte bulunduğumuz, şu anda üzerinde olduğumuz bu tepeye de Okçular Tepesi denilmektir. Buraya 50 okçu yerleştirdi. Başlarına da Abdullah İbni Cübeyr radıyallahu anh'ı komutan tayin etti. Onlara dedi ki savaşın sonucu ne olursa olsun asla yerinizi terk etmeyiniz. Hatta bir rivayette diyor ki Peygamber Efendimiz bizim cesetlerimizi kuşların yediğini görseniz dahi yerinizden sakın ayrılmayınız. Bu tembihatı yaptıktan sonra ordunun başına geçti. Mekkeli müşrikler de bu taraftan geliyorlardı. İki ordu bu meydanda karşı karşıya geldiler. Peygamber Efendimiz hücum emrini verince Mekkeli müşrikler büyük bir bozguna uğradılar. Kaçışmaya başladılar. Beraberinde getirmiş olduğu değerli mücevheratları da atarak takip edilmemeleri için kaçışmaya başladılar. Ama bir insan vardı, bir yiğit vardı. Daha İslam'la şereflenmemişti. Halid bin Velid bu savaşa katılmadı. 200 kişilik süvari birliğiyle arka tarafınızdaki hurmalıkların oraya gizlendi. Burayı takip ediyordu. Okçuları takip ediyordu. Kaç defa okçular üzerine gelmişti. Onların üzerine doğru geldiler ama okçular oklarıyla onları püskürtüyordu. Ve Mekkeli müşrikler kaçışmaya devam ederken burada bulunan okçular baktılar ki Müslümanlar ganimet topluyorlar. Onlar dediler ki savaş bitmiştir, artık biz de ganimetten nasibimizi alalım, biz de dünyalıklardan faydalanalım diyerek onlar da yerlerini terk etmeye başladılar. Başlarındaki komutan onlara dedi ki biz Allah Resulüne söz verdik. Ama onlar dinlemediler. Dediler ki Allah Resulü biz savaş devam ederken burada durmamızı istedik. Savaş bitti dediler ve geriye inerek onlar da ganimet toplamaya başladılar. İşte Halid bin Velid'e gün doğmuştu. Oradaki askerlerle beraber dağın arka taraf, tepenin arka tarafından dolaşarak burada kalan 8 kişiyi şehit ettiler. Ve İslam ordusunu arkadan çevirdiler. Kaçanlara da haber gönderdiler. Onlar da geri dönünce İslam ordusu iki ateş arasında kaldı. Allah Resulü'nün onlara öğrettikleri parolaları unuttular. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Bu hengamede birbirleriyle çarpışmaya başladılar.
और आपकी बेसत व नुबुव्वत का मकसद को जानें कि वो है सिर्फ अल्लाह ताला ही की इबादत की तरफ दावत देना।
Onlardan bir tanesi de Peygamber Efendimizin sır katibi. Bütün münafıkların ismini teker teker bilen tek sahabi Huzeyfetül Yemani'nin baktı ki babası bir Müslüman tarafından şehit ediliyor.
हम ना अल्लाह के सिवा किसी को पुकारें, ना उसके सिवा किसी से हाजत रवाई का मुतालबा करें और ना उसके सिवा किसी से मदद तलब करें।
O benim babam, o Müslüman, ona nasıl kılıç çekersin dediyse de iş işten geçmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusunu toplamaya çalışıyordu.
जैसा कि मुसनद Ahmad, Tirmidhi, मुस्तदरक हाकिम में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचाज़ाद भाई हज़रत अब्दुल्लाह इब्न Abbas रज़ियल्लाहु अन्हुमा को वसीयत फरमाई थी, इज़ा सअल्त फ़स्अलिल्लाह व इज़ा इस्तअनत फ़स्तइन बिल्लाह।
Bu arada İslam ordusunun sancaktarı, Medine'nin medarı iftiharı, Medine'nin İslamlaşmasında büyük emeği geçen değerli sahabi Musab bin Umeyr yüz şekli olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e çok benziyordu.
जब कोई सवाल करो तो सिर्फ अल्लाह से सवाल करो और जब कोई मदद मांगो तो सिर्फ अल्लाह से मदद मांगो।
Ve müşrikler onu şehit edince Peygamber Efendimiz'i şehit ettiklerini zannettiler.
अल्लाह ताला से दुआ है कि वो आपको हर जगह खैर व बिर की तौफीक से नवाजे और आपको अपने अहल अयाल और वतन में सालिम व गानिम और मकबूल हज वल उम्रा वापस पहुँचाए।
Ve bu dağın tepesine çıkarak ilan ettiler. Allah Resulü'nün şehit edildiğini, öldürüldüğünü bildirdiler. Müslümanlar büyük bir yıkım içindeydi. İyice kendilerinden geçmişlerdi.
आमीन या रब्बल आलमीन।
Allah Resulü öldüyse, şehit edildiyse savaşmaya gerek yok diyenler vardı.
व सल्लल्लाहु अला नबीना Muhammad व अला आलिहि व सहबिही अजमईन।
Ama öyle yiğitler vardı. Ebu Dücaneler vardı. Zübeyir İbni Avvamlar vardı.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
Ali bin Ebi Talipler vardı.
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना Muhammad व अला आलिहि व सहबिही अजमईन।
Hamzalar vardı. Hazreti Ömerler vardı. Onlar dediler ki Allah Resulü öldüyse onu gönderen Allah bakidir. Biz de savaşalım.
अम्मा बाद। मुहतरम भाई, हम अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करते हैं कि उसने आपको अपने घर बैतुल्लाह शरीफ और अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद यानी मस्जिद नबवी की ज़ियारत का मौका मुहैया फरमाया।
Şehit olalım. Allah Resulü'nün peşinden biz de gidelim. Ama Allah Resulü hakikatte şehit olmamıştı. Şehit olan Musab bin Umeyr idi. Peygamber Efendimizin etrafında 16 kişilik, 20 kişilik bir birlik kalmıştı. Her taraf Müslümanlar dağılmıştı.
अल्लाह ताला से दुआ है कि वो दुनिया और आखिरत में आपका निगहबान हो और आप जहाँ भी हों आपको बरकतों से माला माल करे।
Peygamber Efendimiz karşı tarafta gördüğünüz yarık kaya vardır efendim. Minarenin arka tarafında. Oraya doğru çekilmişti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
अज़ीज़ भाई, हमारी आपसे मोहब्बत, पास आने पर हमारी खुशी और आपकी सलामती पर हमारी सादत व खुशबख्ती वो अवामिल हैं जिन्होंने हमें आपसे ये चंद बातें करने पर आमादा किया है ताकि हम अपनी बाज़ जिम्मेदारियों से सुबकदोश हो सकें।
Ve orada Peygamber Efendimizin olduğunu öğrenen Müslümanlar oraya doğru gidiyorlardı. Müşrikler de Peygamber Efendimizin hayatta olduğunu öğrenince Allah Resulü üzerine doğru hücum ediyorlardı. Peygamber Efendimiz onlara dedi ki bu arada kim dünya karşılığında ahireti satın almak istiyor? Enes bin Nadır çıktı, ben varım ya Resulallah.
ज़ायरीन हरमैन शरीफैन, आपकी खिदमत में हमारी गुजारिश है कि अपने प्यार करने वाले और शफ़क़त रखने वाले भाइयों की ये बातें ज़रा गौर से सुनें ताकि अल्लाह ताला हमें और आपको इससे नफ़ा अता करे।
Ensardan 20 tane yiğit topladı etrafına. Allah Resulü'nün önünde set kurdular. Allah Resulü'ne gelecek kılıçlara ellerini uzattılar, başlarını uzattılar. Ama Allah Resulü'ne herhangi bir zarar gelmesini önlediler. Ve Enes bin Nadır en son şehit olurken orada bulunan Müslümanlara hitaben dedi ki, vallahi Allah Resulü'nün kılına zarar gelirse Allah'ın huzurunda ona verebileceğiniz bir cevabınız yoktur.
प्यारे भाई, क्या आप जानते हैं कि आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मुबारक यानी मदीना तैयबा में हैं, जिसके बारे में सही Bukhari और मुस्लिम में इरशाद नबी है, ईर से लेकर सौर तक सारा Medina ही हरम है।
Kendi canınızdan olunuz, malınızdan olunuz, her şeyinizi feda ediniz ama Allah Resulüne zarar gelmesini önleyiniz diye.
जिसने इसमें किसी बिदात का इर्तिकाब किया या किसी बिदाती को पनाह दी, उस पर अल्लाह ताला, उसके फरिश्तों और तमाम लोगों की लानत है।
İşte öyle sahabiler vardır ki Ebu Ubeyde bin Cerrah vardır. Gelen Allah Resulüne uzatılan bir kılıca elini uzatmıştır.
मेरे भाई, शायद आपको याद आ रहा हो कि आप उस मकाम पर हैं जहां ग़ज़वा उहद का मारका पेश आया था, जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 70 सहाबा ने जाम शहादत नोश किया था।
Eli yarıdan tamamen kopmuştur. Allah Resulü'nü korumuştur. Peygamber Efendimiz orada korumak için Sa'd bin Ebi Vakkas vardı. Allah Resulü ona diyordu ki anam babam feda olsun. At ey Sa'd diye Sa'd bin Ebi Vakkas ok atıyordu.
खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी हुए थे और आपके सामने वाले दंदाने मुबारक शहीद हुए थे।
Müslümanlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz korumak için canhıraş bir şekilde savaşıyorlardı.
ये अम्र अज़ीम सिर्फ एक गुनाह और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर्फ एक फरमान की खिलाफ वर्जी के नतीजे में पेश आया था।
İşte bu meydanda öyle bir yiğit vardı ki Hazreti Hamza Efendimiz. Uhud'un şehidi, şehitlerin efendisi, Medine'nin medarı iftiharı, Medine'nin manevi valisi, Medine'ye gelip de Hazreti Hamza Efendimiz'i ziyaret etmeden gitmek vefasızlık diyor alimler.
और वो यूं के तीर अंदाजों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म वसीयत की खिलाफ वर्जी की और पहाड़ी दरे से नीचे उतर आए तो मुशरिकीन उन पर टूट पड़े।
Onun için biz buraya geldik. Onu ziyaret etmek için, ona selam vermek için, onun şehit arkadaşlarını selamlamak için.
उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा बिन Abdul मुत्तलिब, आपके फुफीज़ाद भाई Abdullah बिन जहश और हज़रत मुसअब बिन Umair रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन जैसे इस्लाम के जरनैलों को शहीद कर दिया।
Hazreti Hamza Efendimiz ki öyle bir yiğitti ki karşısına kimse çıkamıyor. Karşısına çıkan ecelinin geldiğini anlıyordu. O ana kadar 30'un üzerinde insanı, müşriği öldürmüştü.
अंदाज़ा करें कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ एक हुक्म अदूली की वजह से इतना अलमनाक हादसा पेश आ गया था, तो हर वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानियाँ करने वालों की अल्लाह ताला मदद व नुसरत कहाँ करेगा।
Bir kişi vardı ki onu bir gölge gibi takip ediyordu. Vahşi. Onun efendisi Adi bin Mutim Mekke'de Bedir Savaşı'nda babası, amcası, oğlu ve kardeşi Hazreti Hamza Efendimiz tarafından öldürülmüştü. Hazreti Hamza Efendimiz tarafından öldürülmüştü.
मुहतरम भाई, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुहदाए उहद की ज़ियारत किया करते थे, उनके लिए दुआ मग़फ़िरत किया करते थे।
Adi bin Mutim amcasını çok seviyordu. Ondan dolayı dedi ki amcaya karşılık amca. Kölesi Vahşi'ye dedi ki eğer Uhud'a katılır,
शुहदाए उहद और दूसरे अहले कबूर अपने भाइयों की दुआओं के सख्त मोहताज हैं, क्योंकि अब उनसे अमाल सालिहा का सिलसिला तो मुनक़ते हो चुका है और वो तो कब्रों के बासियों मकीन हैं।
Muhammed'in amcasını öldürürsen sana karşılığında hürriyet vardır dedi. O da bu savaşa katıldı. Ama onun savaşta ilgisi yoktu. O bir gölge gibi Hazreti Hamza Efendimiz'i takip ediyordu.
सही मुस्लिम में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, जब कोई इंसान मर जाता है तो उससे अमाल सालिहा का सिलसिला मुनक़ते हो जाता है, सिवाय तीन उमूर के: सदका जारिया या नफ़ा बख्श इल्म या फिर नेक औलाद जो उसके लिए दुआ करे।
Onun bir fırsatını bulmak istiyordu. Zırhının açılmasını bekliyordu. Uhud kan gölüne dönmüştü. Ortalık kan gölü gibiydi. Hazreti Hamza Efendimiz başının alnının ortasına deve tüyü koyuyordu. Bilinsin, tanınsın diye. Elinde iki kılıçla savaşıyordu. İşte savaş meydanında kükremiş bir aslan gibi bir o tarafa bir o tarafa koşuyordu.
मुहतरम भाई, ये शुहदाए उहद जो कि अब आपके सामने हैं, वो उसी हाल में हैं जिस हाल में उन्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़कर गए हैं।
O hengamede kan gölü olan Uhud meydanında ayağı kaydı, sarsılınca zırhı açıldı ve Vahşi'ye gün doğmuştu.
ना इन पर कोई इमारत तामीर की गई है और ना गुंबद व कुब्बे बनाए गए हैं।
Vahşi fırsatını tepmedi ve mızrağını atarak Hazreti Hamza Efendimiz'i şehit etti.
और यही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंशा था और इसी का आपने हुक्म फरमाया है और इसकी खिलाफ वर्जी करने से आपने रोका है।
Sırtından giren mızrak göğsünden çıktı. O dev insan, o cengaver insan, o yiğit insan yere yığıldı.
इस उम्मत के लिए मुजस्समा रहमत नबी सल्लल्लाहु अलैहि
Vahşi hemen giderek Ebu Süfyan'ın hanımı Hind'e haber verdi. Onlar gelerek Hz. Hamza Efendimizin karnını yardılar, ciğerlerini çıkardılar ve bu şekilde kötülükler yaptılar. Arapçada biz buna müsle diyoruz. Diğer müşrik hanımlar da gelerek diğer şehitlerin vücutları üzerinde oynama yaptılar. Kulaklarını kestiler, gözlerini oydular, uzuvlarını kestiler, boyunlarına gerdanlık, ayaklarına halhal yaptılar. Ve öyle yiğitler vardı Uhud meydanında. Ebu Dücane'yi anmadan gidemiyoruz. Ebu Dücane ki Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı başlamadan önce eline bir kılıç alıyor. Diyor ki bu kılıcın hakkını kim verecek? Peygamber Efendimiz bunu söyleyince Zübeyir İbni Avvam, Allah Resulü'nün amcasının, halasının oğlu, yiğit bir insan, talip oluyor. Hazreti Ali Efendimiz talip oluyor. Ama Allah Resulü ısrarla bu kılıcın hakkını kim verecek diyor. Ebu Dücane radıyallahu anh, ya Resulallah bu kılıcın hakkı nedir diye sorunca bu kılıcın hakkı kırılıp bükülünceye kadar müşrikler üzerine sallamandır. Müşriklerin boynuna vurmandır diye buyurunca ya Resulallah o kılıcın hakkını ben veririm diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz kılıcı Ebu Dücane'ye verdi. Ebu Dücane alnının ortasına bir kırmızı şerit çekti. Ve savaş meydanında öyle bir yürüyüşü vardı ki Allah Resulü dedi ki bu yürüyüş Allah'ın hoşuna giden bir yürüyüş değildir. Ama savaş meydanında farklı dedi. Bir müşriklere karşı farklı. Öyle bir gidişi vardı ki ordunun bir tarafından Zübeyir İbni Avvam Efendimiz anlatıyor. Ordunun bir ucundan girdi, öbür ucundan çıktı. Karşısında kimse dayanamıyordu. En sonunda kılıcını Hind'in, Ebu Süfyan'ın hanımının boynuna vuracakken Allah Resulü'nün kılıcını bir kadın kanıyla bulaştırmam diyerek onu öldürmekten vazgeçti ve Ebu Dücane radıyallahu anh böyle bir yiğit insandı. Ve Peygamber Efendimiz değerli misafirler orada ellerini semaya kaldırdı. Ya Rabbi eğer bu ordu yok olursa senin dinine hizmet edecek kimse kalmaz ya Rabbi. İlahi yardımını gönder ya Rabbi diye Rabbine iltica etti. Müşrikler ne kadar uğraştılarsa oraya tuzaklar kurup Allah Resulü'nün dişinin kırılmasına vesile oldularsa da Allah Resulüne zarar veremediler. Müslümanlar 70 tane şehit verdi burada. Ki o şehitlerin hiçbirisi tanınmayacak derecedeydi. Vücutları paramparça edilmişti. Öyle bir haldeydi ki tanınmayacak haldeydi. Bir Amr İbni Cemuh diye bir sahabi var. Bakıyorlar vücudunda 90'dan fazla yara var.
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को उनके इस fail से खबरदार कर रहे थे।
Ya ki tanınmaz halde kız kardeşi vücudundaki bir benden tanıyabiliyor. O derece müşrikler Müslümanların cesetleri üzerinde oynama yapmışlardı.
अगर आपकी कब्र को पूजा पाठ का ये खदशा ना होता तो आपकी कब्र मुबारक ज़रा बुलंद बनाई जाती, लेकिन इस पूजा पाठ के डर से ऐसा ना किया गया।
Değerli misafirler, Uhud bir imtihan meydanıydı. Bu imtihanda kazananlar vardı. Müslümanlar ilk etapta kazanmışlardı.
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों पर रोशनियां करने, दिए जलाने या चरागां करने से भी मना फरमाया है।
Ama okçuların yerlerini terk etmesi sonucu kazanılmış savaş kaybedilmişti. Bu da gerçekleşecekti.
चुनाचे कुतुब सुनन, नेज़ मुस्तदरक हाकिम और सही इब्न हिब्बान में हज़रत इब्न Abbas रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से मरवी है,
Çünkü Allah Resulü'nün sözünün üzerine söz söylemenin nelere kadir olduğu, nelere düçar olduğunu sahabiler kendi hayatlarıyla, kendi canlarıyla, kendi mallarıyla görmüş oldular.
नबी अलैहिस्सलाम ने कब्रों की बकसरत ज़ियारत करने वाली औरतों और कब्रों को सजदा गाह बनाने और उन पर चरागां करने वालों पर लानत फरमाई है।
Ve bir daha Allah Resulüne hiçbir şekilde itiraz edemeyeceklerdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Necm suresinde Yüce Rabbimiz وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى diyor.
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों को बुलंद करने से भी मना फरमाया है और बुलंद कब्रों को ज़मीन के बराबर कर देने का हुक्म फरमाया।
O kendi heva ve hevesinden konuşmuyor. O Rabbinin emrettikleriyle hükmediyor.
चुनाचे सही मुस्लिम, अबू Dawood और तिर्मिज़ी में हज़रत अबुल हय्याज असदी बयान करते हैं कि मुझे हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मैं तुम्हें उस मुहिम पर ना भेजूं जिस पर के मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा था कि तुम कोई मुजस्सम भी देखो तो उसे तोड़ दो
İşte sahabiler bunu Uhud'da anlamışlardı. Öyle güzellikler vardı buralarda yaşanmış. Bir tanesi de Ziyad bin Seken radıyallahu anh. Allah Resulü'nü çok seviyor. O kadar seviyor ki sevgisini bir defa olsun Allah Resulüne gösterememiş bir sahabi. İşte Allah Resulüne müdafaa ederken yaralanıyor.
और जो ऊंची कब्र देखो उसे ज़मीन के बराबर कर दो।
Peygamber Efendimiz onu getirtiyor. Dizine başını koyuyor ve Allah Resulü'nün gözlerinin içine bakıyor.
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजावर बनकर कब्रों पर बैठने और कब्रों की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने से भी मना फरमाया है।
Diyor ki ya Resulallah, vallahi cenneti görüyorum diyor. Ve Allah Resulü'nün gözünün içine baka baka şehitlik rütbesini kazanıyor.
चुनाचे सही मुस्लिम, अबू Dawood और Tirmizi में हज़रत अबू मरसद गनवी रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्रों पर मुजावर बनकर मत बैठो और ना ही कब्रों की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो।
Burası bu şekilde devam ederken Medine'de durum duyuluyor. Hazreti Ayşe annemizle beraber Medine'nin kadınları Uhud meydanına doğru geliyor. İçlerinde Safiye annemiz de var. Hazreti Hamza Efendimizin ablası da vardı.
मोहतरम भाई, याद रहे कि आपका बदतरीन दुश्मन शैतान मरदूद है।
Peygamber Efendimiz dedi ki Zübeyir İbni Avvam'a anneni geri götür.
वो मुसलमानों को सरीह शिर्क करने का हुक्म तो नहीं देता, अलबत्ता वो शिर्क को उनकी नज़रों के सामने खूब मुज़य्यन करके और बना सवार कर पेश कर देता है।
Anneni yaklaştırma. Hazreti Safiye annemiz dedi ki ya Resulallah, kardeşime başına gelenleri biliyorum. Onun için onu bir defa olsun dünya gözüyle göreyim deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz amcasının başı ucunda halasıyla beraber gözyaşı dökmüşler ve Allah Resulü şöyle demiştir: Rabbim bana bir zafer nasip ederse ben de onların yaptıklarının aynısını yapacağım diyerek Rabbine söz vermişti.
चुनाचे वो शुहदा और औलिया की ताज़ीम का दरवाज़ा खोलता है और लोगों के सामने इस चीज़ को ऐसे अंदाज से और उस वक्त तक बनाए सजाए रखता है हत्ता कि वो उन्हें पुकारना शुरू कर देते हैं, उनसे मुश्किल कुशाई का सवाल करने लगते हैं और दुआ पुकार पर दस्तगीरी की इल्तिजा करना शुरू कर देते हैं।
Ama ayeti kerimede sabretmen senin için daha hayırlıdır ayeti kerimesi gelince müşriklerin yaptıklarının aynısını bir daha hiçbir şekilde hiçbir savaşta yapmayacaktı.
यूं वो उस ख़तरनाक गुनाह अज़ीम में मुब्तला हो जाते हैं जिसे अल्लाह हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा।
Medine'den hanımlar yola çıkmıştı.
चुनाचे सूरत निसा आयत 48 में इरशाद इलाही है, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही, बिलाशुबा अल्लाह तक को हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा।
Onlardan bir tanesi vardı ki Hazreti Hamza Efendimizin kızı Selma. Yolda gelirken Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e rastlıyor. Diyor ki Ebu Bekir amca, babamı gördün mü?
क्या किसी मुसलमान के ये लायक है कि वो किसी फौत शुदा शख्स से हाजत रवाई और दाद रसी की इल्तिजाएं करे या उसी
Babam hayatta mı diye soruyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz kendinden geçiyor, cevap veremiyor.
Biraz sonra Hazreti Ömer Efendimiz'i görüyor. Ömer amca babam nerede, babam hayatta mı diye soruyor. O da yıkılıp kalıyor, cevap veremiyor. Biraz sonra Hazreti Ali Efendimiz'i görecek. Babasını soracak. Amca babamı gördün mü, nerededir diye sorunca hep arka tarafı işaret edecekler. Peygamber Efendimizin yanına geldiğinde Ya Resulallah babam nerede, babamı gösterir misin bana diye sorunca diyor ki Allah Resulü artık bundan sonra senin baban da ben olayım mı diye cevap veriyor. Peygamber Efendimiz orada şu tarihi hadisini söylüyor. Ben ve yetimin kefili cennette bu şekilde olacağız diyor. İki elinin parmağını gösterdiği gibi cennette yan yana olacağız diyor. Ve Selman'ın bütün ihtiyaçlarını evleninceye kadar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gideriyor. Yine hanımlardan Sümeyra vardır. Sümeyra radıyallahu anh, o da yola çıkmıştır. Yolda diyorlar ki oğlun şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Diyorlar ki biraz sonra baban şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Oğlun şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Eşin şehit düştü. Allah Resulü nerede? Bana onu gösterin diyor. Peygamber Efendimiz'i görünce Ya Resulallah sen hayattasın ya, bütün musibetler sen hayatta olduğun müddetçe bizim için az gelir diyor. Yine bir başka hanım sahabi Hanne radıyallahu anh, Musab bin Umeyr'in hanımı. Diyorlar ki kardeşin Abdullah İbni Cahş şehit düştü. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Biraz sonra diyorlar ki dayın Hamza şehit düştü. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Az sonra diyorlar ki eşin Mus'ab bin Umeyr şehit oldu deyince yere yığılıp kalıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her kadının yanında eşinin bir başka yeri vardır diyerek bu durumu özetliyor. Yine burada meleklerin yıkadığı sahabi olarak bilinen ve mezarı tek başına olan Hazreti Hanzala Efendimiz vardı. Uhud Savaşı'ndan bir gün önce Allah Resulüne gelerek Ya Resulallah izin verirseniz ben yarın Uhud'a katılabilir miyim? Bugün evleneceğim diyor. O gece evleniyor. Sabahleyin savaş ilanını duyunca yatağından fırladığı gibi savaş meydanına geliyor ve şehit düşüyor. Şehit düşünce Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun melekler tarafından yıkandığına şahit oluyor. Ve meleklerin yıkadığı sahabe olarak bilinen Hazreti Hanzala Efendimiz. Efendim Uhud Savaşı işte böyle bu şekilde ilk etapta Müslümanların galibiyetiyle, ikinci etapta okçuların yerlerini terk etmesi, başta da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Medine'de itiraz edilmesi, onun sözünün dinlenmemesinden dolayı kazanılmış savaş kaybedilmiş oluyor. Uhud'dan ders çıkarılması lazım.
Bir ordunda komutana itaat şarttır. Burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İslam ordusunun komutanıydı. Müslümanların bir anlık dünyaya meyletmesi sonucu kazanılmış savaşta bu şekilde kaybedilmiş oldu. Rabbim bizleri Uhud'dan ders alan, hayatına ders çıkaran, kendisine ders çıkaran kullarından eylesin. Uhud şehitlerine cennette bize komşu eylesin. Ahir davana elhamdülillahi Rabbil alemin.
और आपकी बेसत व नबुव्वत का मकसद को जाने कि वो है सिर्फ अल्लाह ताला।
Evet.